Burada A, D, E takımlarının yenildiği takımlar gösterilmiş. A, B ve D'ye yenilmiş. Demek ki C ve E'yi yendi. Yani bizim zaten burada C sorulduğu için hemen yazalım. C'nin yenildiği bir takım burada görünüyor, A takımı. Sonra D'yi görüyoruz. D, B ve E'ye yenilmiş. Demek ki A ve C'yi yendi. C buradan D'ye de yenilmiş, anladık. E, A'yı yenmiş. Onun dışındaki B, C ve D takımlarına yenilmiş. C burada da yenilmiş. Onu da gördük. E'ye yenilmiş. B hakkında bilgi yok. B'yi bizim bulmamız gerekiyor. Biz şuradan B'nin A'yı yendiğini görüyoruz. Şuradan. Ve B'nin yine D'yi yendiğini de görüyoruz. Yendikleri bunlar. Başka yendiği takım yeni bir takım daha. Yani C'yi yendi mi yenildi mi onu bilmiyoruz. Ama onu da şuradan söyleyeceğiz. Burada E'nin şampiyon olduğu biliniyor. E 3 takımı yenerek şampiyon olduğuna göre B'nin 3 takımı yenmesi mümkün değil. Demek ki B C'yi yenildi. Yani C onu yendi. B takımını. Öyleyse C'nin yenildiği takımları soruyor. Kaybettiği takımlar A, D, E. Doğru cevap B seçeneğidir. Sadece tost alan, ikisini birlikte alan ve sadece çay alanlar. 170 farklı kişiye satış yapmış. Demek ki A artı B artı C toplamı 170. Bunlardan elde edilen hasılat da şuranın fiyatı, fiyatlarını da başka bir renkle yazalım. Bir tostun fiyatı 10 lira, bir çayın fiyatı 5 lira, tost çay birlikte alanlar 12 lira. Yani 10A artı 12B artı 5C eşittir 1430 liraymış. Toplamda 110 tane tost satıldığına göre biz şunu anlıyoruz. A artı B toplam tost sayısı sadece tost alanlar ve birlikte alanlar şeklinde 110. Öyleyse C'ye 60 kalıyor. C'nin 60 olduğunu anladık. Burada da C'ye 60 yazalım. Bu da 300 olur. Yani 10A artı 12B eşittir 1430 eksi 300'den 1130 oldu. Bir de bunu 2'ye bölelim. 5A artı 6B eşittir 565 oldu. Şurada da A artı B'nin 60'ı karşıya zaten verilmiş, söylememize gerek yok. A artı B'nin 110 olduğunu az önce yazmıştık. Burada B'ye ulaşalım diye 5 ile çarpıyoruz. 5A artı 5B 550 oluyor. Ve bu ikisini alt alta yazınca B 15 çıktı. B 15 bu karışık alanlar, yani bir tost bir çay alanlar. Sadece tost alanların ödediği toplam ücret 110 kişiden şurası 15 ise buraya 95 kişi kalır. 110 kişi olacaktı çünkü A artı B toplamı. 95 kişi de 10'ar liradan 950 lira öder. Doğru cevap C seçeneği.
A boş kümeden farklı. O yüzden A'ya en az 1 vermeliyiz. A'ya 1 verdiğimizde ne olduğuna bakalım. En azını verdiğimizde ne olduğuna bakalım. A'ya 1 verelim. En azını bulmaya çalışıyoruz. B'ye ve C'ye vereceğim eleman sayıları bizim kümemizi büyütür. Yani D'yi büyütür, C'yi büyütür. Hepsi iç içe olduğu için oralara da hiçbir şey vermeyelim. D'ye de 4 verelim. Kalan 4 elemanı da buraya verelim. Şimdi A, S, A artı S, B artı, yani bunların eleman sayılarının toplamını bulacağız. Bu durumdayken en azı için bakıyorum. A'ya 1 verdim. B'de 1 olur. C'de 1 olur. D ise 5 olur. Bu da 8'dir. En azı 8 olabildiği için 7 olamıyor. Yani olamayan cevap A seçeneği. A kümesinin eleman sayısını bilmiyoruz ama içinde kesin X, Y, Z var. Yanında da N tane eleman var. X, Y, Z'den en çok birinin bulunması ne demek? Hiç bu biri bulunması olur. Yani X, Y, Z'nin hiçbirisi olmasın. Bu 3 elemanı iptal edersem 2 üzeri N'dir bu. Ya da sadece X, sadece Y, sadece Z bulunsun. 3'ü için ayrı ayrı hesaplamayayım. 3 çarpı diyorum. 2 üzeri sadece biri bulunursa, yani X bulunursa mesela Y'yi Z'yi çizeriz. X'i de oraya sabitleriz. Bu da yine 2 üzeri N olur. X'i sabitlediğimiz için dokunamayız. Y'nin de Z'nin de üzerini çizdiğimiz için. Bu da 4 tane 2 üzeri N demek. 2 üzeri N artı 2 eşitmiş 128 2 üzeri 7'ye. N buradan 5 çıktı. Yani aslında bu A kümesi X, Y, Z'nin yanında 5 tane de mesela A, B, C, D, E olsun, örnek veriyorum. Bu şekilde bir kümeymiş. Alt kümelerinin kaçında X ve Y bulunurken Z bulunmaz demiş. Alt kümesi T olsun mesela. X, Y'yi yerleştiriyorum. Bunları bulunacak. Yerleştirdim, sildim. Z'de bulunmayacak. Geriye kalan elemanda 5 tane buraya seçeceğim. Bu da 2 üzeri 5 olur. Yani 32 doğru cevap C seçeneği. A fark B, B fark C ve C fark A 8 olarak verilmiş. A fark B bu sarı olan bölge. Sarı olan bölge 8. B fark C mor olan, bu da 8. Ve C fark A da şu yeşil olan, bu da 8. Bir de kesişimin 3 olduğunu biliyoruz. Öyleyse buradaki mor renk, sarı renk, yeşil renk ve ortadaki 3 hepsinin toplamı zaten tüm kümeyi veriyor ve birleşim 3, 8, 24 artı 3'ten 27. Doğru, birleşimin 27 oldu. B kümesi ile ilgili en çok 19, en az 11 olur demiş. Bunu kontrol edelim. En az olması için uğraşalım önce. En az olması için şurasında hiç eleman olmasın. Ve burası 8 olsun. Şurada da hiç eleman olmasın ve burası da 8 olsun. Veya fark etmez, yani sadece 8 olsun. Bu 3 de mecburi zaten. 8, 3 daha 11 alabileceği en küçük değer, bu doğru. Bir de şöyle bunları geri alalım.
En fazla olması için de şuraya 8'in hepsini, yani şu yeşildeki 8'in hepsini oraya verelim. Ve morun 8'i de var zaten. 8, 16, 3 daha 19. Bunun 19, en fazla 19, en az 11 oldu. Doğru. 2 doğru yani. A kesişim B fark C küçük eşit 8, büyük eşit 0'dır demiş. A kesişim B şu bölge. Bu bölgeye en fazla biz getirip buradaki 8'i yazabiliriz. Şuradaki 8'i getirip oraya yazabiliriz. 8, C'yi de çıkardığımızda, yani bu 3'ü de çıkardığımızda direkt şurayı, şuradaki bölgeyi, şu kırmızıyla boyadığım yeri soruyor. Bu en fazla 8 olabilir. En az 0 da olabilir. Bu da doğru. Hepsi doğru. Doğru cevap E seçeneği. A ve B kümeleri öncelikle sesli harflerle oluşuyor demiş. Buraya sesli harfleri yazdık. Bir de şu şartı sağladığında buna bağlantılı küme deniyormuş. B kümesi bize verilmiş. Getirdim onu burada yerine yazdım. Bu kesişimin eşit olmasını istiyorum. Bu kesişimin eşit olması için A'nın içinde olamayacak şeyleri yazıyorum. E olamaz. Çünkü E eğer olsaydı kesişimde E olurdu ki burada E mümkün değil. Sağ taraf sol taraf eşit olmalı. Yine burada farklı olan Ü var. İçinde Ü olamaz. Olamayacak bunlar. Ve E, Ü olamaz. Bir de şuradan da I olamaz. Çünkü eğer I olsa burada I olur. Kesişimde A'nın içinde I olsa ama karşı tarafta I olması mümkün değil. O yüzden şu iki kümenin ortaklarının olması gerekir. Burada farklı olan elemanlar A'nın içinde olamaz. Farklılıklar çünkü bu eşitliği bozar. Olmayacak şeyleri buraya yazdık. Öyleyse sesli harf 8 tane. Kalan 5'i olabiliyor. 8'de 5 olabiliyor. Kaç farklı A kümesi yazılabilir? Bu 5 kümenin alt kümeleri kadar, yani bu O olur, U, O, U gibi gibi tüm alt kümeler yazılır ve 2 üzeri 5'ten 32 olur. Bu arada boştan farklı dediği için girişte 32'den 1'i çıkaracağız. Çünkü bunun içindeki bir küme boş küme 31 olacak. Doğru cevap C seçeneği. Harflendirelim. Buraya A, buraya B, buraya C, D ve E diyelim. B fark C, D ve E demektir. Demek ki iki tane eleman var burada. 3 ve 4 olmak üzere. Onu da not düşelim. A birleşim B 0'dan 9'a kadar 10 elemanlı. Geriye kalan A birleşim B 10 elemanlı olduğuna göre A artı B artı C 2 elemanı D ile E'ye gittiği için 8 elemanlıdır. Toplamı 8 yani. Şu elemanları yazmaya gerek yok. Bunlar zaten eleman sayılarını ifade ediyor. C fark B çarpı A fark B demiş. Önce C fark B'yi bulalım. C fark B, B harfi. A fark B ise A ile B'nin toplamı.
Çarpı kartezyen olduğu için bu çarpımın 10 olmasını istiyorum. A'ya 1 veremiyorum. B'ye 1 veremiyorum. Çünkü 1 verirsem burası 10 olur ki bu mümkün değil. En fazla olabileceği sayı en fazla 8, mümkün değil. Öyleyse 2 veriyorum. 2 verince 2 çarpı 3 oluyor. Bundan başka da sağlayan değer bulamıyoruz. Yani şöyle yaptık. Biz B'yi 2 bulduk. A'yı 3 bulduk. D ve E'nin toplamını ikisini birlikte 2 bulduk. Hepsinin toplamı 8 olacaktı. Hepsinin toplamı 10 olacaktı. Şu kısım 8 olacaktı. 3, 2. C'ye 3 kaldı. Yani tamamı 10. A artı B artı C toplamı 8 olacaktı. Kesişimi sormuş bize. Yani C harfini sormuş. Cevap 3. C seçeneği. Kimyadan 85, fizikten 65 ve matematikten de 45 öğrenci başarı göstermiş. Her üç dersten başarılı gösteren şu ortayı en az ne yapabilirim, en fazla ne yapabilirim şeklinde bakacağız. Öncelikle en az 0 yapabiliyor muyum onu kontrol edelim. 45'i şuraya 50 verelim. Buraya 15 verelim. Burası 30 olur. Şu anda 95 oldu. Buraya da 5 kalır. Bu şekilde üçünün kesişimini 0 vererek sağlatabildim. Yani en küçük değer 0. Öyleyse şu iki şıkkı eliyorum. Şimdi en büyük değer için bakıyorum. Bunları geri aldık. En büyük değer matematik 45 olduğu için buraya en fazla 45 verebilirim. 45 verebiliyor muyum? Onu kontrol edelim. 45 verdim. Buraya 5 verdim. Buraya 15 verdim. 65 oldu. 35 de buraya verdim. Kontrol ediyorum sol tarafında 85 olup olmadığını, oldu. Yani toplamın 100 olması gerekiyor sonuç olarak. Toplam 100 oldu. Soldaki kimya 85, sağda 65 ve matematik 45. 45 de sağlatabildim. Zaten bundan fazla olamazdı. Matematik 45 olduğu için 0 ve 45 doğru cevap A seçeneği.